dokuz eş kareden oluşan kare şekil birde, dört eş dikdörtgenden oluşan dikdörtgen şekil ikide verilmiştir. Bu şekillerin yükseklikleri birbirine eşittir. Burada H ile gösterilen yükseklikler eşit. Şekil birde verilen mavi bölgelerin alanları toplamı şekil ikide verilen sarı bölgenin alanına eşitmiş arkadaşlar. Şekil birin çevresinin uzunluğu otuz altı x artı otuz altı santim olduğuna göre şekil ikinin çevresini veren cebirsel ifade hangisidir diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Şekil bir kare olmu-, kare olduğundan çevresi de otuz altı x artı otuz altıymış. Ben bunu dörde bölersem bir kenar uzunluğunu bulabilirim. otuz altı x artı otuz altıyı dörde bölüyorum. Bölme işleminde her terimi dörde böleceğiz. otuz altı x'i dörde bölersek dokuz x olur. Artı otuz altıyı da dörde bölersek bu da artı dokuz olur arkadaşlar. Şimdi dokuz x artı dokuz bu karemizin bir kenarı. Şuraya yazalım. dokuz x artı dokuz. Şuraya da yazalım. dokuz x artı dokuz. Tamam. Şimdi gelelim şu cümleye. Şekil birde verilen mavi bölgelerin alanları toplamı. Mavi kaç tane kare arkadaşlar? iki kare. Bu iki kare buradaki sarı bölgenin alanına eşitmiş. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biz bu şekillerin alanlarının oranına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunların birer kenarı zaten yükseklikleri aynı. Yükseklikleri aynıysa alanları oranını belirleyen şey diğer farklı olan kenarlarıdır. Yani buralardır. Şimdi şekil birde kaç kare var? dokuz kare var. Şekil ikide ise şimdi bu sarı renkli kısımda bu karelerden iki tanesine eşit. O zaman iki burası, iki burası, iki burası. O zaman bu şeklin alanı arkadaşlar buradaki başlangıçtaki sekiz tane kareye eşittir. Yani diyeceğiz ki şekil bir dokuz kareden oluşuyorsa alanı dokuz karelik bir alana sahipse şekil iki, iki, dört, altı, sekizden sekiz karelik bir alana sahip arkadaşlar. Yani alanları oranı dokuza sekiz. Şimdi bu dokuza sekiz oran arkadaşlar şu farklı olan kenarların oranıyla aynıdır. Zaten bir kenarlarımız eşit. Onlara bakmayacağız. Diğer kenarlarımızın oranı dokuza sekiz ise alanları da dokuza sekizdir. Şimdi dokuz x artı dokuz, e, dokuzla orantılı. Peki sekiz olan da kaç uzunluk olması lazım? Bakın bu dokuz x artı dokuzu, e, şuraya dokuz parantezine alırsam ben dokuz çarpı x artı bir şeklinde yazarım. Şimdi dokuz karelik, e, bölgenin kenarı dokuz çarpı x artı bir ise sekiz karelik bölgenin bu kenarında ise o zaman Şu olması lazım. sekiz çarpı x artı bir olması lazım. Bakın dokuz olan da burası dokuz. sekiz olan da burası sekiz. Yani buranın uzunluğu sekiz çarpı x artı bir. Hatta bu sekizi buraya dağıtırsak arkadaşlar sekiz x artı sekiz olarak yazabiliriz. Dikkat ederseniz şöyle oldu bakın. dokuz karelik olanın kenarı dokuz x artı dokuz. sekiz karelik olanın kenar uzunluğu da sekiz x artı sekiz oldu. Diğer kenarlar aynı zaten. Evet, şimdi o zaman şekil ikinin çevre uzunluğunu bulabiliriz. Ee, sekiz x artı sekiz, e, bu kenarımız e, H ile gösterilen yükseklik de karşıda zaten eşitti. dokuz x artı dokuzu e, buraya yazarsak. Şimdi bizim kısa ve uzun kenarlarımız belli artık. Bunları toplayıp iki ile çarpacağız. sekiz x artı sekiz ile dokuz x artı dokuzu topluyorum. sekiz x dokuz x on yedi x yapar. sekiz dokuz daha on yedi yapar. Çarpı iki diyeceğiz ya da altına bir daha yazıp iki kere toplayalım. on yedi x on yedi x daha burası otuz dört x eder. on yedi on yedi daha otuz dört eder. Cevabımız da gençler otuz dört x artı otuz dörtten Adana olur.